Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Gördüğünüz gibi elimde bir water cooker dediğimiz yani kettle var. Bunun sebebine gelince bakınız şöyle göstereyim. Bu arada yalnızım arkadaşlar. Kamerayı tek başıma çekiyorum. Sabitlediğim için. Bakınız elimde şöyle bir 77 numara var arkadaşlar. 2019 yılının. Şöyle kanadını bir açalım. Kuşları salacaktım. Görüyor musunuz kanadını arkadaşlar? Yani teleğini. Baştan ikinci telek. Tam kırılmamış ama bükülmüş ve böyle kalmış. Ben şimdi arkadaşlar bunu size düzeltmeye çalışacağım. Biliyorsunuz eski videolarımda göstermiştim. Ama bilmeyen arkadaşlar için bir daha göstereyim. Bakınız bu bir kettle, yani su kaynatıcı. Şöyle bilmiyorum ne kadar çekiyor ama kuşumuzu da şöyle gösterelim arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Göz parıl parıl, burun bembeyaz. İşte kuşta aranan özellik arkadaşlar. Şöyle vücudunu göstereyim. Arkaya doğru üçgen ve şurasını gösterelim şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz elimin renginde pes pembe. Şimdi arkadaşlar suyumuz ısınmaya başladı. Şu ikinci teleye görebiliyorsunuz değil mi? Bakınız inşallah kamera çekiyordur sevgili dostlar. O yamuk teleyi arkadaşlar kaynayan suyun üstüne tutuyoruz şimdi. Tabii suyun kaynaması lazım iyice. Biraz bekleyelim şöyle. Umarım kamera çekiyordur sevgili dostlar. Dediğim üzere yalnız başımayım. Çeken birisi olsa daha iyi olacaktı. Kaynamaya başladı. İyice buradan buhar çıkınca arkadaşlar teleyi, o yamuk teleyi o buharın üzerine tutuyoruz. Çünkü kuşların her teleğin içinde hava boruları vardır arkadaşlar. Bunların hepsi hava borusu. Anlatabildim mi? Yani buharla, sıcakla temas ettiği zaman kırık değilse orası, tamamen kırık değilse mutlaka buhar onu şişirecektir arkadaşlar içten ve bir balon vazifesi görüp teleyi, yani o arızalı yeri giderecektir arkadaşlar. Bakınız başta göstermiştim. İnşallah kameram çekiyordur sevgili dostlar. Suyum kaynamak üzere iyice. Tabii ben bunu biraz erken açtım kamerayı. Bakınız buhar çıkmaya başladığı anda şöyle göstereyim. Evet şimdiden başladı arkadaşlar. Evet. Bakınız. Buhar çıkıyor.
Evet. Şöyle gezdiriyorum arkadaşlar. Ve sonucu hep beraber görelim sevgili dostlar. Baştan ikinci telek. Bakınız hala buhar çıkıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Dümdüz. Çünkü bu yarışa gönderdiğiniz zaman arkadaşlar problem olabilir. Hayvanın çünkü her tarafı sağlıklı ve kanat yapısı düzgün olması lazım. Bakınız 77 numara 2019 yılının, şöyle gösterelim. Kanatları açalım. Nasıl oldu arkadaşlar? Tabii bunu bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. Bakınız. Şöyle gene tutayım. Şöyle. Evet sevgili dostlar. Görebildiniz mi? Şuradaki yamuktu arkadaşlar ve düzeldi. Kuşlarımı salarken dikkatimi çekti. Hem size bu videom vardı benim ama ben gene de size böyle bir video yapmak istedim. Bu arada kuşun arkadaşlar sağlıklı bir kuşun gözü aynı balık gibi parıl parıl parlaması lazım. Burun eti bembeyaz olması lazım. Ve fizik de bu şekil olması lazım arkadaşlar ele aldığınızda arkaya doğru. Ve en önemli iş de arkadaşlar burasının bir et rengi, yani göğüs kemiğinin bir el renginde, ten renginde olması lazım sevgili dostlar. Eğer buralarda bir morluklar veya değişik bir renk görüyorsanız bilin ki arkadaşlar kuşunuzda bir rahatsızlık var. Anlatabiliyor muyum? Aynı insan gibi, nasıl insan bir grip olduğunda yüz şekli, yüz rengi değişiyorsa güvercinlerde de aynı arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, kuşlarımı salmadan böyle bir video çekmek isterim size. Biraz sonra kuşlarımızı salalım. Ondan sonra da muhabbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Umarım çekim iyi olmuştur. Çünkü kamera yerde sabit. Bakınız telekten eser yok. Anlatabildim mi arkadaşlar? Birazdan görüşmek ümidiyle. Evet arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Belki videonun başında söylememiş olabilirim. Herkes kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldi. Videomu baştan seyrettiniz arkadaşlar. Umarım bakınız şöyle bir düzenekle çektim videomu. Yalnız olduğum için ve şu anda da erkekleri salalım. Ondan sonra gene rutin konuşmamıza devam edelim sevgili dostlar. Bakınız. Bugün evdeyiz. Hava gayet durgun. Sadece yağmur havası var arkadaşlar. Bunlar böyle biraz uça koysun arkadaşlar. Ben kümesime gireceğim yine. Ve ondan sonra temizlik sonrası inşallah muhabbetimize kaldığımız yerden devam ederiz.
Vallahi başta videoyu nasıl çekti bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle bir düzenekle çektim. Umarım anlatabilmişimdir sevgili dostlar. Ben izninizle kümese giriyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Kümes temizliği bitti. Kuşlar hala havada arkadaşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Hava gerçekten berbat. Geçen videolarımda söyledim, artık iyice kış geldi. Hollanda'nın havası hep böyle olur arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Kuşlar nerede? Bakınız gene rutin temizliğimizi yaptık. İçerisi hazır arkadaşlar. Temin videonun başında anlattım sevgili dostlarım. İnşallah kamera güzel çekmiştir. Bunu ta önceki videolarımda paylaşmıştım ama kuşları salmadan bir kontrol edeyim dedim. Hani telekler ne durumda diye. Bir tanesini öyle görünce bu videoyu çekmek ihtiyacı duydum. Kuşlar hala havada uçuyor. Nasıl düzelttiğimi gördünüz arkadaşlar. Kuş ya kavga esnasında ne bileyim ya da çıkarken buradan bir yere vurmuş. Teleklerin içindeki telek borularının içinde hava olduğu için arkadaşlar sıcak havayla onu şişiriyoruz. Şişirdiğin zaman da telek kendi eski formuna geliyor sevgili dostlarım. Böyle bir video yaptım size. Umarım bilgilendirici olmuştur. Tabi bilenler kadar bilmeyenler de var. Maksat benim paylaşımım arkadaşlar. Kuşlar hala havada. Neyse, bunları bekleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra kümes içinde kaldığımız yerden devam ederiz inşallah. Görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar tekrardan merhaba. İnanın bana videoya başlayalı 35-40 dakika oldu. Maşallah bunlar hala uçuyor. Çünkü tüylerini düzmeye başladıkları için, daha doğrusu düzdükleri için arkadaşlar, telekleri sağlam olduğu için şu anda böyle uçuyorlar. Ben tabi zorlamıyorum, her zaman söylüyorum. Bu normal rutin salım yani, antrenman değil arkadaşlar. Ne kadar uçarlarsa o kadar uçuyorlar şu anda. Bakınız. Erkekler. Temin iki tane yabancı geldi aralarına. Bastı gittiler. Gel, gel, gel. Evet, bir tanesi çatıya geldi sevgili dostlar. Gel. Come on. Gel, gel, gel. Çatı üstüne geldiklerinde tekrardan açayım videoyu arkadaşlar. Sizi böyle boşu boşuna sıkmamak adına. Görüşmek ümidiyle. Evet arkadaşlar, içeri girdim. Kuşların girişini de görün diye. Gel, gel oğlum, gel, gel. Come on, come on. Gel, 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 gel. Come on, come on, come on.
Bakınız kaç tane var bilmiyorum. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Come on. Come on. Gel. Kamera gene mi bozuk arkadaşlar? Evet. Gel. Gel. Evet, onlar da geliyor. Come on. Come on. Come on. Come on. Şöyle. Gel. Bakayım. Gel. Come on. Come on. Come on. Orada su var arkadaşlar. Dediğim gibi banyoya gidiyorlar. Gel. Ama gelirler şimdi. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ben size günde bir kere yemleyin derken her zaman söylüyorum. Karışık yemle günde bir kere yemleyin. Özellikle yavrusu olmayan kuşları. Ama bazı arkadaşlar sadece buğday veriyorsa arkadaşlar bu kuşlarınızı az yem vermek bazı hastalıklara sebep olabilir yani. O yüzden söylüyorum. Karışık gerçekten doyurucu yem vermeniz lazım sevgili dostlar. Anlatabiliyor muyum? O yüzden dediklerime dikkat edin. Bakınız temin 77 numara. Temin teleğini düzelttik. Görüyorsunuz değil mi sevgili dostlar? İnşallah videonun başında iyi çekmiştir arkadaşlar. Şu anda kaç tane var? Bir tanesi daha geldi oraya. Gel, gel, gel. Come on. O da girdi. 64'müş. Gel. Bakınız bu benden yem istiyor arkadaşlar. Gel. Gel. Gel oğlum. Evet. Gördüğünüz üzere sonuncu da içeri girdi arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Her videomda bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bugünkü videomda böyle oldu. Gördüğünüz üzere. Elimden ne geliyorsa gene anlatıyorum arkadaşlar. Ben ne biliyorsam gün gün gerçekten bu kadar videoyu hiçbir yerden okumadan etmeden anlatmak gerçekten zor iş arkadaşlar. Bütün bildiklerim tek tek aklıma geldikçe anlatmaya, video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu yüzden lütfen size hitap edebiliyorsak desteğinizi esirgemeyin. Yorumunuzu, aboneliğinizi çok görmeyin arkadaşlar. Benden bu kadar. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar arkadaşlar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son vermek istiyorum sevgili dostlarım. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.